Merhaba arkadaşlar, bugün Karavan Solar'dayız. Karavan Solar İstanbul'da mağazamız. Eğer e, İstanbul bölgesindeyseniz buyurun bizi ziyaret edin. Burada size birlikte güzel setler yapabiliriz. E, bu şekilde yardımcı olabiliriz. altı nokta iki kilowattlık bir e, akıllı M P P T invertörümüz var. Bunu hem kutu açılımı yapacağız hem birazcık invertörden bahsedeceğiz. Şöyle kutumuzu açtığımızda bizi paketli bir şekilde karşılıyor. İnvertörümüzü bir çıkartalım. Birazcık ağır ama olsun. Şimdi invertörümüzü şöyle koyalım. Bizi böyle bir invertör karşılıyor. Birazcık ağır. Ee, o da yüksek voltaj olduğundan kaynaklı. Yani altı nokta iki kilowattlık bir invertör. Şimdi altı nokta iki kilowattlık bir invertör genelde üç K W'larla baktığımızda aynı boyutlarda olabiliyor. İnvertörümüz Lexron marka. Ee, yanılmıyorsam yedilere kadar çıkıyor. Önce şöyle özelliklerine bakalım. Bakın altı nokta iki kilowattlık invertör. Ee, burada arada ben de bakayım hemen yanında. kırk sekiz voltla çalışıyor invertörümüz. dört tane akü bağlayabiliyorsunuz buna. Ee, yedi buçuk, evet, yedi bin beş yüz watt'a kadar çıkabiliyor. Ee, şurada bir ibare var. altı nokta iki ile yedi bin beş yüz. Yani bu da e, çok fazla böyle yük altında kaldığı zaman yedi bin beş yüzde anlık olarak çıkabiliyor. Tekrar geri dönmek şartıyla çok fazla yük altında bırakmamak lazım. Ee, ondan sonra e, iki yüz yirmi zaten çıkışımız. Monofaze, trifaze değil bu arada bu invertör. kırk sekiz voltta çalışıyor. Akü e, amperi yani ortalama iki dört tane iki yüz amper kullanmanız lazım bu sistemde. Yüzlük kullanırsanız biraz az gelebilir buna. Çünkü e, hem harcadığı güç e, fazla hem verdiği güç de e, fazla olduğundan dolayı minimum iki yüz amperlik dört tane akü kullanmanızı tavsiye ederiz bunda. E, lityum akü de takabilirsiniz. Normal e, akü de olur. Hemen burada baktığımızda solar e, voltajına bakalım. Solar voltajını da e, yüz yirmi, minimum yüz yirmi volt olması lazım. yüz yirmi voltun aşağısında oldu mu sisteminizi çalıştırmaz. Yani iki panelle çalışmaz. Minimum voltajın yüz yirmi ile beş yüz volt arasında e, olduğunu söyleyebiliriz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Eğer yüz yirmi voltun arasındaysa e, seri birbirine bağladığınızda panelleriniz e, çok iyi şarj etmez. Hatta belki çalıştırmayabilir. Çünkü bazı invertörlerde belirli bir voltaj var. O voltajı görmediği zaman e, panellerden gelen voltajı kendini başlatmıyor. Şimdi invertörün e, diğer kısımlarına bakalım. Şöyle Yakından baktığımızda burada A C out ve input çıkışı var. A C input çıkışını ne amaçla kullanabilirsiniz? Eğer ki bir şebeke elektriğiniz varsa bu invertör hibrit olduğu için genelde birçok yerde kullanılıyor. Bunu bağ evleri gibi, villa gibi yerlerde de kullanabilirsiniz. iki yüz yirmi girişini buraya tık, e, giriyorsunuz. E, bir de iki yüz yirmi çıkış var. iki yüz yirmi çıkış da şunu söyleyebiliyoruz. Panel ve e, akülerden e, çalışıyor sistem. Daha sonra ihtiyaç duyarsa da tekrar burada e, akülerinizi şarj edebilirsiniz ya da şebeke elektriğini verebilirsiniz. Direkt invertör üzerinden. E, şebeke geldi, girdi. Buradan da çıktı. Burası bizim P V panel bölümü. Panelde de e, voltajını hesaplamanız lazım. Yani buna göre bir konfigürasyon yapıp e, panel sayısını e, voltajı geçmeyecek şartıyla e, minimum ve maksimum şekilde o, o arada ayarlayıp e, sistemimizi çalıştırmamız lazım. Burada da bizim e, D C dediği akü, aküden, aküden gelen bağlantıları. Diğer e, akü bağlantıları genelde vidalı oluyor. Bunlarda papuç var aşağıda. Şöyle akünün ucuna böyle çok net baktığınızda belki gözükür. Akünün uçlarına. Bunlarda da e, haberleşme için koymuşlar. Bakın burada bir de tetik var. Tetikte de işte şu tetiklenirse, işte binerse jeneratörü çalıştır gibi bazı senaryolar bununla yapılabilir. E, bu şekilde paralellenebilir özelliği mevcut bunun. Bakın burada zaten e, şeyi iletmişler bize. E, çok ağır, çok sağlam, e, gerçekten güzel bir invertör. E, bunu tavsiye edebiliriz. Bunu direkt bizden de satın alabilirsiniz. Ben aşağıda bunun linkini koyacağım, ürünün linkini. Ürünle ilgili e, bizlerden satın alabilirsiniz. İstanbul'daysanız da mağazamıza bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.